Günaydın, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız kızlar, ben yorgun, bitkin, moral sıfır, böyle gidiyoruz. Ee, yeğenim rahatsız, yoğun bakımda. O yüzden e, bayramımız, zaten ben bayramları sevmiyorum da bayramımız kötü geçti. Hep hastanelerdeydik. Öyle işte arkadaşlar. Geldik şimdi. İşteyim. Hazırlık yapacağım. Elim kolum kalkmıyor. Çok zor çalışıyorum iki gündür. Dün de geldim, bugün de geldim. Bugün Perşembe. Çok zor çalışıyorum gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Çalışmak zorundayız. Allah'ın dediği olur. Çok şükür e, nabzı düzene girdi. İyiye doğru gidiyor yeğenim. Elhamdülillah dualarımız kabul oldu. Ayaklarıyla sapasağlam oradan çıktığı günü inşallah Mevlam bize göstermeyi nasip etsin. İnşallah edecek de. Çünkü çok e, iyi, nabzı falan her şeyi normale döndü. Çok şükür elhamdülillah. Ben de işte bildiğiniz gibi paramparça ayakta durmaya çalıştık bayram boyu. Allah'ın beterinden korusun. İşte böyle arkadaşlar. Birkaç kişi yorum yazmış. Geçmiş olsun dileklerinde bulunmuş. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun. <laughs> Arayan çok oldu. Arayanlardan, dua edenlerden Allah'ım bin kere razı olsun. Böyle işte. Birkaç kişi de yazmış ki izlemeyin şunu. Şirketlerde çalışıyor diye. Evet, benim şirketim de burası. Mevlam helal ekmek yemeyi nasip etsin arkadaşlar. İzleyenden de Allah razı olsun, izlemeyenden de. Sen oraya yorum yazıyorsun da cevabını verdim zaten. Kaldırmadım yorumu da. Ee, yazıyorsun da eline ne geçti? Ben şirkette çalışmışım. Amelelik yapmışım. Temizlik yapmışım. Çöpçülük yapmışım. Helal kazanmış mıyım? Kazanmış. Bu bana yeter. Benim için şirketi de, restorantı da, tuvalet temizlemesi de helal kazanç olsun, benim için önemli olan bu. Yaparım. Hiç gocunmam. Zamanında evet tuvalette temizledim. Gittim de ev işlerine de gittim. Yemek de yaptım. Çaycılık da yaptım. Ofislerde de çalıştım. Şirketlerde de çalıştım. Temizlikçi olarak her şeyi yaptım. Hiç de gocunmuyorum. Sen onu yazarken Cevap vermeyeceğim ya. Gerçekten cevap vermeyeceğim. Ben helal kazanayım da çöpçülük yapayım, hiç gocunmuyorum. Çok güzel bir meslek. Gerçekten helal kazanmak güzel bir meslek. İzlemeyin bu çirkefi, işte, e, ne yazmış da bir şeyler okursunuz. Şirketlerde çalışıyor. Şirkette de çalışsam, aşçılık da yapsam benim için iş iştir. İstediğinizi söyleyin. Ha, izlemek istemiyorsun, izleme benim kanalıma. Nereden kimden geldiğim belli. Sen oraya git. Sen oraya git bacım. Benim kanalımda senin bir işin yok. Benim kanalımda çünkü sana göre laf yok. Sana göre dedikodu yok. Sana göre iş yok. O yüzden uğrama bile. Benim nerede çalıştığımı o kadar merak ediyorsun. İzliyorsun demek ki. Merakından izliyorsun. Kendinize gelin arkadaşlar. Gerçekten yorum yaparken karşı tarafı da düşünün. İncitmeyin. Ha, benim buradan kazancım çok yok. Aldığımda zaten ben köpeklerime üzerine de ben katıp mamalarını alıyorum. Çok bir kazancım yok. Sen izlesen ne olur, izlemesen ne olur. Hiç de umurumda değilsin. Gerçekten umurumda değilsin. Beni ilgilendirmiyorsun. Bana da böyle yorum yazıp da zaten benim moralim bozuk. Hepten alt üst etmeyin. Bir kendinize gelin ya. Bir kendinize gelin. Ben ekmeğimin peşine düşmüşüm. Ben burada mutluyum. <laughs> Huzurluyum. Gerçekten patronlarımı seviyorum. Patronum gerçekten çok değerli bir hanımefendi. E, çalışıyorum. İşimin karşılığını alıyorum. Size ne? Ha, burada bir şirket. Şirket olmuş, temizlikçilik olmuş, paspasçılık olmuş. Hiç umurumda değil. Yeter ki şu bileğimin gücüyle çalışayım. Acaba sen benim gibi çalışkan mısın? Acaba sen benim gibi becerikli misin? Şimdi oradan yazacaksın. Kendini methediyor diye. Evet, kendimi methediyorum. Çünkü şu bileğimin gücüyle ben tek başıma nelerin üstesinden geldim. Nelerin üstesinden geldim. Daha geleceğim de. Pırlantalar gibi evlat büyüttüm, evlendirdim. İnşallah diğerini de evlendireceğim. Siz benim kadar anne olabilin de ondan sonra o yorumları yazın bana.
İşte moral bozuyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Zaten moralim bozuk. Hele git Sıracalı, sen nereden geldin başıma? Ne naletler, beni de hep bu naletler buluyor. Vallahi. Ömür törpüsüsüz. Vallahi. Vallahi ömür törpülere. Aha benim şirketim işte. Hıyar doğuruyorum. Ah ah. Sıracalılar benden ne istiyor ben bilmiyorum ki. Vallahi bacım benden ne istiyor bu sıracalılar? Kimin köpeği? Kim gönderiyor? Kim yazdırıyor? Benim gerçekten video çekmesem de benim izleyicilerim, benim takipçilerim sadece buradan değil, özelden bile bana hep gerçekten yazdılar. Neredesin, nasılsın, hastan nasıl oldu? Beni arayan, soran, sevdiklerim bana yeter. Sıracalı sana ihtiyacım yok ki. Sen oradan çıkmışsın, iki kelime yazıyorsun. Yazma. Başından kala senin o iki kelimen. Vallahi. Bu haftaki salatalıklarım da iyice gelmemiş. Kızlar, bakın bu salatalıklar kullanılmıyor böyle sushi'de. Ben bunları ne yapıyorum biliyor musunuz? Bakın ha, yarısını kesiyoruz. Yani çöpe gitmesin diye turşu yapayım. Hıyar turşusu. Vallahi. Yapıyorum burada, yiyoruz. Niye ziyan mı edek? Yanında bir bulgur pilavı. Ah mis gibi. <laughs> Ben hiçbir şeyi ziyan etmem arkadaşlar. Her şeyin kadrini, kıymetini bilirim. Ziyan etmeyi sevmem. Burada kalabalığız zaten. Hemen bir makarna, bir bulgur pilavı yapıyorum. Bazen bir çorba yapıyorum. Bazen yemeğin yanına koyuyorum. <laughs> Oturup yiyoruz. Şimdi eldiven takmıyorum. Salatalıkta elimi kesme riskim çok yüksek oluyor. Eldiven kayıyor çünkü. Bak aha bunlar da kalıyor. Bunlar da ziyan etmiyorum. Bunlar da cacık yapıyorum. Cacık. Niye patronum o kadar para vermiş? Personel yemeğe çıkıyor işte. <laughs> Salatanın içine doğruyorum. Cacık yapıyorum. Niye ziyan edeyim ki? Kadın para veriyor bunlara. <coughs> Normalde çöpe gidiyordu yani. Ben ziyan etmiyorum. Ha bugün mesela bir bulgur pilavı yaparım. Bir cacık yaparım. Bir de şehriye çorbası yaparım. Personel yemeğe çıktı işte. <coughs> Ya şu çekirdek kısımları, şu içleri kullanılmıyor. Bunu böyle açtığımız için bu kullanılıyor. O yüzden ziyan etmiyorum hiçbir şeyi. Dedim şu Sıracalı'ya iki çift laf söyleyeyim buradan. İki gündür yorum okuyorum okuyorum cinleniyorum vallahi. Nalete. Ay.
Sanki YouTube'dan çok para kazanıyorum da izlemeyin şunu, şirkette çalışıyor diyor. <laughs> Ey dangalak. Kızım çalışırım sana. Gözün mü var? Sen de çalış. Bana gibi evde yatana kadar. Eşek gibi yatma, git sen de çalış. Bana o lafı söyleyene kadar. Bütün dangalaklar beni buluyor. Şimdi gelirken de halk ekmeğine uğradım kızlar. Halk ekmeğini o kadar özlemişim ki. O küçük paketler var ya, Akdeniz ekmeği, ondan aldım. Şimdi diyeceksiniz şirkette çalışıyorsun, niye halk ekmeği aldın? Alırım. Seviyem. Vallahi kızlar çok seviyorum. Şimdi halk ekmeğini <laughs> bir güzel <clears throat> ısıtırım. Tulum peynirini koyarım içine. Evden zeytin, peynir, sarelle her şeyi getirdim vallahi. Ramazan çıktı, bir kahvaltı etmedik. Dün yeğenimin haberini aldım. Çok şükür iyi. Bugün bir karnım doyasıya bir yemek yiyeyim. Vallahi yemek yemek yemedim doğru düzgün. Yemedik. Boğazımızdan geçmedi. Beni çok arayan oldu arkadaşlar. O kadar çok arayan oldu ki Allah hepinizden razı olsun. Allah'ım yokluğunuzu göstermesin. Geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Allah'ım bin kere razı olsun. Kurban olduğum Mevlam evlat acısı kimseye yaşatmasın. Torunumu da göremedim bu bayram. <clears throat> Yani göremedim derken biz hastaneye gittiğimiz günü bir saat falan görebildim çocuğumu. Torunumla zaman geçiremedim. İnşallah bu hafta tamamen bir hastaneden çıksın gideceğim. Şu an gidemiyorum çünkü işten çıkışta direkt hastaneye geçiyorum. Abilerim orada çünkü. Neyse arkadaşlar, bu videoya artık ne zaman devam ederim bilmiyorum. Hızlı hızlı işlerimi yapayım, görüşürüz. Kızlar bir de şu doğramayı bir daha göstereyim size. Geçen biri beni aradı da, yani biri dediğim bir arkadaşım. Doğrama şeklini gösterir misin? Onu nasıl doğrayacağım falan diye. Yaprak gibi açıyorsun dedi. Ne yapıyorsun dedi. Merak etmiş. Böyle açıyoruz. Üst üste koyuyorum. Bir siyah tarafı, yani yeşil tarafı, bir beyaz tarafını koyuyorum ki suşilerin içinde düzenli olsun diye.
Vallahi ne erişte kesilir bu bıçağının var ya. Yazın yufkayı pişireceğim kızlar. Geleceğim buraya. Boş kaldıkça erişteyi keseceğim. <laughs> Bir Eminönü'ne gitmek istiyorum kızlar. Sac alacağım. Ekmek sacım benim kötü oldu. Gözleme yaptığım sacım var diye odunda pişirdiğim. Yenisini almam lazım. Ha böyle doğruyor işte. Bakın ne güzel açmışım. Dolapların çalışma sesleri geliyordur size. Vurur ediyor. Bazılarının kıçı yemiyor, çalışmıyor. Çalışana da çomak sokuyorlar, laf söylüyorlar. Hadi göreyim bakayım, benim gibi bir çalışkan olun bakayım. Ekmeğinizi bir taştan çıkarın da göreyim. Çalışanlar için demiyorum, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Bana o yorumu yazan için diyorum. Sırac alan alet. Bakın böyle. <laughs> Böyle incecik incecik. Vallahi kızlar bir de Ramazan'da canım bir crispy chicken çekti var ya. Bugün yapayım da yiyeyim. Ramazan'da böyle aç oluyoruz ya. Karnım açken öyle bir canım çekiyordu ki crispy chicken'ı. Şöyle bol kaşarlı ama ben köfteli seviyorum. Tavuklu sevmiyorum. Kendime bugün özel köfteli, bol cheddarlı bir crispy chicken yapacağım kızlar. Canım öyle bir çekti ki Ramazan'da. Benim gelinim de çok seviyor sushi'yi. Ramazan'da geldiler, bol bol yediler. Şimdi bir daha bu aralar bir hastane işlerimiz bir düzene girsin. Çocukları toplayacağım başıma, yeğenlerimi falan komple. Bütün yeğenlerimi davet edeceğim. Burayı kapatacağım kızlar. Burayı full üst tarafı kapatacağım çocuklarıma, yeğenlerime. Onlara özel sushi'ler yapacağım, kanatlar yapacağım burada. Bir maaşım da onlara gitsin. Bir maaşımı çocuklarıma. Burada çocuklarıma güzel bir parti yapacağım. Yeğenim çıksın, yeğenime. Yeğenimi davet edeceğim özellikle. Sıpa bizi bayramda perişan etti, ağlattı bizi. O çıksın ben de onu ağlatacağım. Hastaneden bir çıksın onu var ya. Ben ona neler yapacağım, ısıracağım her yerine. Paşam ya. Kurban olsun halası ona.
İyileşsin, hayırlısıyla çıksın. Canı sağ olsun. Allah'ım bana yiyen acısı göstermesin arkadaşlar. Yiyen var ya başka bir şey. Bir de benim elimde büyüdüler çocuklar hep. O yüzden.
Başından bir saat demek yok deme, otuz iki dakika yapmadım. Bak sen Muhammed abiye sen mi geçtin artık? Saat kaç ya?
Ranoş!
Günaydın.
Günaydın, selamsız sabahsız.
Selam abla. Ben daha gözümü açamadım ya. Uykuluyum uykulu.
Vallahi ben gözümü ha burada salatalıklarla açtım.
Ben de şimdi süpürgeyle açacağım.
Sen süpürgeyle aç, ben salatalıkla açtım gözümü.
Herhalde.
Şu salatalık doğrandım arkadaşlar. Bütün hazırlığım bitti sayarım. Bugün soslarım var. Akşamdan soslarımı yaptım. Pancarımı falan haşladım. <laughs> Pancar suyundan sos yapıyorum. Bakın. Bakın. Rengi görünüyor mu bilmiyorum. Pancar sosun, e, suyundan sos yapıyorum. Mayonezli falan çok güzel oluyor. Onu çok seviyorlar. Onu seviyorlar. Bir de acılı sos yapıyorum. Barbekü sos. Onu da çok seviyorlar. Çin mayonezi yapıyorum. Onu da seviyor. Yani bütün soslarımı çok seviyorlar vallahi. yedi sekiz çeşit sos yapıyorum suşilerin üzerine. Ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi öğrendim öğrendim kızlar. Sushi'yi de öğrendim ya. Helal olsun bana. Mutfak konusunda bilmediğim bir yöre kaldım acaba? Sanırım kalmadı gibi. Türk mutfağını zaten biliyorum. Dünya mutfağını da öğrendim. Dünya mutfağı vallahi kolay. Şimdi salatalıklar bitti mi eldiveni takacağım artık. Salatalık doğrarken eldiven takamıyorum. Güzelce sabunluyorum ellerimi. Çünkü eldiven kayıyor elimden.
Yüz kere Serkan abi.
Evet, ben bugün erken geldim. Hazırlığım vardı arkadaşlar. Çocuklar yeni geldiler.
Neyse <laughs> birazdan yine devam ederiz. Sushi'den <laughs> ızgaraya terfiye. <laughs> Mustafa. <laughs> Terfiye ettim, terfiye. Bakın ızgara da pişiriyorum. Ben burada her işe yarıyorum. Desem de inanmayın. Yemeğe geldim. <laughs> Hazırcıyım. Ne güzel pişiyor. Hadi kızlar çıkın çıkın gelin ızgara yemeğe bakın. Ne kadar güzel. Oh mis mis. Ne oturuyorsunuz evde? Hadi çıkın gelin Rabiş'in yanına. Sushi yiyin, kanat ızgara yiyin. Tavuk şiş. Ne isterseniz var. Aha burada bir de Mustafa var. Şey Muhammed var pardon. Mustafa burada. <laughs> Mustafa burada. Haydi bakalım.